Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on sekiz Temmuz Cuma günü bugün. Şöyle açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Fişek gibi hayırlı haberleriniz geliyor. Çok sevineceğiniz haberleriniz geliyor. Şu yedi günün içinde. yedi günün içinde hayırlı haberleriniz geliyor. Sizi bir yere götürecekler, bir yere davet edecekler, bir şeyler gösterecekler size. Ya sizin beğenmeniz için ya da kararınızı almak için. Koşa koşa telaşlı telaşlı bir yerlere doğru ilerliyorsunuz. El ele kol kola sanki gidiyorsunuz, önemli bir kararlar vereceksiniz. Kıymetiniz artacak. Sanki bir erkek bir bayanın elini öpüyor gibi çıkmış. Yaptığınız bir şeylere pişman oluyorsunuz. Akşam bir şeyler yapıyorsunuz, gündüz pişman oluyorsunuz. Sizin kalbinizi çalmak isteyen birileri var. Yani gönlünüzü almak isteyen, kendini alıştırmaya çalışan, aşık etmeye çalışan birileri var. İçiniz içinizi kemiriyor gibi şimdi. Şu an bir şeyleri çok merak ediyorsunuz. Başınıza da kakılan bir şeyler de var. Kulağınıza bir şey fısı-, fısıldayacaklar, gözünüzü açacaklar sizin. Sanki böyle yüzünüze bakıp cevap bekleyecekler sizden. Üst üste üst üste arayacaklar sizi telefonla. Üst üste üst üste telefonla aranacaksınız. Burada ya meraktan ya telaşeden arayacaklar.
Anlayışsız bir kişiyle uğraşıyorsunuz. Karşınızdaki kişi anlayışlı değil. Karşınızdaki kişiyi diz çöktürtmeye çalışacaksınız. Yani birkaç kullandığınız, yaptığınız hareketler onu size bağlayacak. Kendi yaptığınız hareketler. Nerede ne şekilde yaptığınız bazı şeylerde hata yapıyorsunuz. Onu dize getireceksiniz. Sevilmek istiyorsunuz, şefkat istiyorsunuz sadece. Bunu da alıştıra alıştıra olur. Otur, oturdukça yaptığınız hareketlerle zamanla olur. Siz isterseniz kendinize karşınızdaki kişiye aşık edersiniz. Bu sizin kendi elinizde olan bir şey. Baştan tavrınız çok önemli. Başlangıç. İşlerinize, güçlerinize çok sevineceksiniz. Koca, koca bir yük atmış olacaksınız sırtınızdan. Gözünüzle göreceğiniz bir şeylerden. Gelip giderken size bakan bir kişi var ama yani neden baktığını anlayamıyorsunuz. Hep karşılaşıyorsunuz ama bir şey diyecek gibi oluyor, geri çekiliyor. Bir hastaya bir ziyarete gideceksiniz. Görmek isteyeceksiniz ya da elinizde bir poşetle, bir bir şeyle, çantayla gidiyorsunuz. Sizin bir huyunuz var birinizin. Eli sıkı, cimri kişilerden hoşlanmıyorsunuz. Yani çok da cömert de değilsiniz ama o kadar da değilsiniz yani. Nerede ne yapılacağını biliyorsunuz. Hemen elinizi ayağınızı çekiveriyorsunuz. Kendi kan bağınızda olan birisi kapınızı çalacak. Ya kredi çekmenizi isteyecek ya da para isteyecek. Vicdanının olmadığını düşünüyorsunuz birilerinin. Artık bunlarda vicdan falan yok diye. Herkes böyle eteğindeki taşları dökecek. Bir hinayetlik görmüşsünüz. Siz de elinizdeki belgeleri sunmuşsunuz sanki. İlk önce o başlatmış, siz de hakkını vermişsiniz elinizdeki belgelerle.
Kalabalık kalabalık bir yerlere gireceksiniz. Pişman olmuş biri var ama bunu affetmeyeceksiniz artık, geçmiş geç, yani geçmişte kalmıştır diye. Çünkü hep sürekli terk ediliyorsunuz, sürekli terk ediliyorsunuz. Artık pişman olsa da aynı şeyi yaptığı için artık affetmeyeceksiniz. Yüreğiniz soğumuş sizin. Kalp soğumuş. İşte bu soğuduğu zaman bir daha olmuyor. Bir daha toparlanması çok çok zor oluyor. Yani toparlanmıyor genelde. Sizi arkadaşınız çok kıskanıyor. Neden kıskanıyor? Sizi karşınızdaki kişi size kendinize özel hissettiriyor. Tatile götürüyor, yemeğe içmeye götürüyor, e, hediyeler alıyor. Size kendinizi özel hissettiriyor. Ama karşı tarafın sevgilisi bir kalem almışlığı yok, kahvaltıya gitmişliği yok, bir yemeğe götürme olayı yok. Yani bu yüzden içten içe sizin arkadaşınız evleneceğiniz kişiyle sizin aranızdaki muhabbetleri kıskanıyor. Bu, bu sonuç sizin evliliğe gidecek. Bu zaten e, gördüğünüz kadarıyla size verimkar davranıyor karşınızdaki kişi. Yemeğe de götürüyor, kıyafetinizi de alıyor, ihtiyaçlarınızı da görüyor. Ama bu taraf hiçbir şey yok. Ciddiyeti olmayan bir şey gibi gözüküyor. O yüzden kıskanılıyorsunuz. Bu sizin aranızdaki muhabbetlere çomağa sokmaya çalışacaklar. Birbirinizden kopmamak için, gaza gelmemek için sağlam tutmanız gerekiyor. Sevdiğinizde aranızdaki bağları, güveni. Evliliğe doğru ilerleyecek çünkü çok, çok emek vermişsiniz. Kilolu bir bayandan bir destek göreceksiniz. Aynaya bakan biri var. Kendine, kendine bakıyor. Sanki bir özgüveni yıkılmış gibi. Aslında hiçbir şey yok, sıkıntı yok ama biri bir şey mi söyledi? Aynaya bakan biri var. Ya da kendine güvenmiyor ya da kendini beğenmediği için olabilir. Ama hiçbir şey yok, sıkıntı yok. Birazcık özgüven çökmesi olmuş. Hiçbir şekilde hakkınızı helal etmeyeceğiniz kişiler var karşınızda. Çok çektirmişler size. Size bir eski iş yerinizden bir haber gönderecekler. Beraber çalışalım diye. İş varken telefonunuz durmuyor, arıyorlar. Gel gel diye, iş olmadığı zaman kapının önüne koyuyorlar sizi. Siz de kendi işinizi kuracaksınız artık. Canınıza çünkü tak etmiş.
beş sizin uğurlu sayınız. Beşli vakitin içinde güzel gelişmeler olacak sizin hakkınızda. Duyduğunuz şey hiç hoşunuza gitmemiş ama yatacaksınız kulağınızın üstüne. Zamana bırakacağınız şeyler var. Huzurla alakalı. Maddiyatla alakalı değil. İstemediğiniz kişiler üstünüze üstünüze geliyor sanki. Aranızda güçlü bir sevgi olmaya başlayacak. İçiniz içinizi kemiriyor gibi. Bir kağıdın üstünde temize çıkacaksınız ve feraha kavuşacaksınız. Korktuğunuz bir şey bu. Korktuğunuz bir şey başınıza gelmeyecek. Bir mülk bolluğunuz olacak sizin. Malınız, mülkünüz çoğalmaya başlayacak. Öyle bir işler yapacaksınız ki millet böyle böyle etrafınızdaki kişiler ağzı açık bakacak size ne yapıyor diye. Masrafların üstesinden gelemiyorsunuz artık. Çok fazla bir masraflar var. Çaresizsiniz diye söylemedik bir şey bırakmıyorlar. Şu an eliniz kolunuz bağlı, paranız yok ya da yapacak gücünüz yok, manevi gücünüz yok. Söylemedik lafı bırakmıyorlar. Ama tekrardan güçleneceksiniz. Düştüğünüz anda bütün tekmeler geliyor size doğru. Herkes bir tekmeyi vuruyor. Bunu gördünüz ve yaşadınız. Şimdi artık güçlenme zamanı. Geç bile kalmışsınız güçlenmek için.
Çünkü aldığınız para şu an sizi geçindirmiyor. Bu geçindirmiyorsa iş değiştireceksiniz. Yatırım yapamıyorsanız işinizi değiştireceksiniz. Öyle bir fırsatlar olacak. Öyle bir konuşmalarda ailenizle e, kimle artık paylaşıyorsanız, kimle paylaşmak istiyorsanız paylaşacaksınız. Ona göre ilerleyeceksiniz. Sanki o zaman işte boşa kürek çekmiş gibi hissediyorsunuz kendinize. Aldığım para yemeğe, içmeye, kiraya gidiyor. Ama ben kenara koyup da bir mal, mülk, araba veya ev alamıyorum diye düşünüyorsunuz çünkü. O işi yapmayacaksınız kazanmıyorsanız, yatırım yapamıyorsanız. O harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde O harfi her an telefonla da arayabilir. Kasalarla bir şey gönderecekler size. Size uzaktan kasalarla bir şeyler geliyor. Sanki sizin yanınıza gelmek isteyip de gelemeyen biri var. Uzakta bu. Ya yurt dışında ya da çok uzakta, şehir dışında. İçten içe, içten içe sizi tüketiyorlar. Hem maddi hem manevi kullanıyorlar sizi. Hem maddi hem manevi kullanıyorlar. Size kendi iş yerinizden aşık olmuş biri var. Yakınınızda duruyor. Düğün parası biriktirmeye başlayacaksınız artık, nikah parası. İşi olacağı zaman canım cicim yapıyor size karşınızdaki kişi. İşi olmayacağı zaman uzaklaşıyor sizden. Bunun farkındasınız. Bu eşiniz ya da sevdiğiniz. Yani işi olacağı zaman canım cicim demesini iyi beceriyor. Ama işi olmadığı zaman uzaklaşıyor biraz. Siz bir otobüs tutacaksınız. Minibüs, otobüs şeklinde ufak e, otobüslerde oluyor ya. Bir otobüs tutacaksınız ama bu düğün için ya göndereceksiniz ya getirttireceksiniz birilerini. Düğün için gelecekler bu gelen minibüs ya da otobüs.
Ne yapacaksınız? Çok böyle bir şey yapıyorsunuz, düşünüyorsunuz ne yapacağım, ne edeceğim diye. Bir yola da gitmeniz lazım. Bir türlü artık soğukluk girdiği için karşınızdaki kişiyi döndürememişsiniz. Çok beklemişsiniz. Sıcağı sıcağına her şey yaşanır. üç gün beklersiniz, bir hafta on beş gün beklersiniz, artık barışırsınız. Ama burada artık üç ay, dört ay, beş ay, altı ay geçmiş. Çok soğukluk girmiş, artık biraz da zor gibi gözüküyor. Herkes kendi hayatına yön vermiş gibi gözüküyor. Yani e, burada bir soğukluk girmiş. Başka birileri de girmiş. Üçüncü kişiler de girmiş araya artık. Bu iş toparlanmaz. Orada gurur yapmayacaktınız. Sıcağı sıcağına barışacaktınız. Hata yapmışsınız. Böyle oh olsun diyorsunuz karşınızdaki kişiye. Sen bunu hak ettin diye. Çünkü hep terk edildiğiniz için sizin geri döneceğiniz, hep adım atan siz olmuşsunuz. Dönmüyorsunuz artık. Şimdi o, o aramaya başlamış ama hiçbir şeyi yok artık. Bir anlamı yok. O yalvaran bir kişi ama o da paranızdan dolayı geri dönüyor. Sizdeki rahatlığı bir daha bulamayacağı için. Yani zengin bir kişiyi, kariyeri olan bir kişiyi bulamayacağı için o yüzden adım atıyor. Sizi kullanmak için gene. Tavizi vermeyeceksiniz. Başka bir hayatınıza giren bir kişi olacak sizin. Tam böyle bir karınca bereketi girecek hane, şey bereket gelecek hanenize. Öyle böyle değil. İkiye paylaştırılacak bir para var, mal mülk var. İkiye paylaştırılacak. Siz de payınızı alacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.